Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Saadet Partisi'nin ülkemizde mülakat uygulamasının yol açtığı hak ihlallerinin araştırılması hakkındaki grup önerisi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ülkemizde kamuda işe alım sürecinde uzun yıllar süregelen mülakat uygulaması özellikle A K P iktidarıyla amacının dışına çıkmış, A K P'nin kamuda kadrolaşma aracına dönüşmüştür. Mülakat uygulaması bugün yasalarla örülen bir tezgahdan ibarettir. Nitekim bu tezgah ana hatlarıyla şöyle işlemektedir. Önce Ö S M'ye bilgiyi ölçmek amacıyla bir sınav yaptırılıyor. Adaylar en yüksek puanı alandan başlamak üzere sıralanıyor. Alınacak personel sayısının iki üç katı aday mülakata çağrılıyor. Evet, kadro sayısının iki üç katı aday çağrılıyor. Çünkü düşük puanlar almış yandaşları alabilmek için mülakata çağrılmaları gerekiyor. Sonuç olarak da büyük bir emekle okulunu bitirip sınavdan doksan doksan beş puan almış ancak A K P'den torpilli, kibar bir deyişle referansı olmayan liyakatli genç mülakattan elenirken yetmiş puanı zor alabilmiş referansı olan yandaş mülakatta başarılı sayılarak, yani mülakat tezgahı kullanılarak devlet kadrolarına yerleştirilmektedir. Artık durum öyle bir noktaya gelmiştir ki binlerce genç nasılsa eleneceğim diye sınavlara bile girmemektedir. Bu nedenlerden dolayı nitelikli gençlerimizin akın akın Avrupa ülkelerine göç ettikleri görülmektedir. Bakınız, TÜİK'in altı Nisan iki bin yirmi üçte yayınladığı iki bin yirmi bir Uluslararası Göç İstatistiklerine göre iki bin yirmi bir yılında Türkiye'den diğer ülkelere iki yüz seksen yedi bin altı yüz elli bir kişi göç etmiştir. TÜİK'in açıkladığı verilere bakıldığında yurt dışına en fazla göç edenlerin yirmi yirmi dokuz yaş aralığında olduğu görülmektedir. Türkiye Gençlik Araştırması iki bin yirmi bire göre de on sekiz yirmi beş yaş arası gençlerin yüzde seksen iki nokta dokuzu Türkiye'de işsizliğin çok yüksek olduğunu, bunun nedenlerinde liyakat eksikliği olduğunu söylemektedir. Aynı araştırmaya göre gençlerin yüzde yetmiş iki nokta dokuzu fırsat verilirse veya imkanı olsa Türkiye dışında bir ülkede yaşamak istediğini belirtmektedir. Değerli milletvekilleri, Millet İttifakı'nın seçim döneminde mülakatı kaldıracağız vaadinden sonra seçimin zora girdiğini gören A K P'li Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan on bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinde katıldığı A K P seçim beyannamesi ve milletvekili aday tanıtım toplantısında sanki yirmi bir yıldır ülkeyi tek başına yönetmiyor da ilk defa seçilecekmiş gibi kamuya işe alımlarda görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavdaki başarılı sırasına göre yapacağız ifadesini kullanmıştır. Ancak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda mülakatı Kaldırmayacaklarını ancak içeriğini değiştireceklerini belirterek mülakatları mülakat gibi yapmaya karar verdik ifadesiyle toplumda ve özellikle gençlerimizde oluşan beklenti yok olmuş, gençlerimiz yine karamsarlığa mahkum edilmiştir. Görüldüğü gibi A K P'nin bu vaadi de lafta kalmış, A K P'nin seçim dönemlerinde söz verip tutmadığı sözlere bir yenisi eklenmiştir. Önerge doğru bir önergedir. Gençlerimizin umudu için destek vereceğimizi açıklıyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyor.
Teşekkür ediyorum.